Merhaba arkadaşlar, Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir yelek örneği çalışacağız. Her yerde kullanabileceğimiz aslında çok hoş, çok da basit, gösterişli bir örnek var bugün. Örneğime geçmeden önce eğer kanalıma halen abone değilseniz abone olup videolarımın altına da yorum ve beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Beni Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan ve Pinterest'ten de takip edebilirsiniz. Burada üç numara şiş kullanacağım ve orta kalınlıkta bir yelek yünüm var arkadaşlar. Onu kullanacağım. İlmeklerimi attım. Daha önceden örmüş olduğumuz parçaya öncelikle bir bakalım. Bakın örneğimiz bu şekilde gayet güzel, çok hoş, çok şık duran, çok da kolay bir örnek arkadaşlar. Böyle altını ben boncuklu başlama başladım. Macir ilmeği kanalımda da var, bulabilirsiniz. Burada da yıldız e, lastik örneği kullandım. Sizlere de örnek olsun diye yelekte nasıl duracağını göstermek için. Bu da kanalımda var arkadaşlarım. E, buna da bakabilirsiniz modeline. E, şimdi örneğimiz beş ilmekten oluşuyor. Örneğimizin kendisi beş ilmek. Yanına iki tane de ters kullanıyoruz. Toplamda yedi ilmek. yedinin katlarında ilmeklerimizi atacağız. Artı iki tane de kenar ilmeği atmamız yeterli. Şimdi burada ben iki örnekten anlatacağım sizlere. Arkadaşlar yedinin katlarında on dört ilmek attım. Artı iki ilmek on altı. Birer tane de kenar ilmeği attım. Burada on sekiz tane benim ilmeğim var. Şimdi örneğimize hemen başlayalım. Bir sıra ters öreceğim. Burada düz öreceğim ki ön yüze ters olarak çıkalım diye bir sıra haroşamız oluşsun istiyorum. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir örnek. Burada üç numara şişle çalıştım ve angora iple çalıştım. Onu da belirtmek istiyorum hemen. Bütün ilmeklerimi baştan sona e, düz olarak örüyorum. Ön yüze bir sıra haroşamızın çıkmasını istiyorum. Altına isterseniz lastik kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde macir ilmeğiyle de başlayabilirsiniz. Her ikisine de gidecek, yakışacak bir e, model arkadaşlar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. Bir, iki tane ters ördüm. Bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Arada iki tane tersim var. Bir, iki tane ters ördüm ve tekrar beş tane düz örüyorum. Burada bir zemin oluşturuyorum.
Tekrar kenarda iki tane tersimi ördüm ve bir tane de kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Arka yüze geçtiğimde ikinci sıra arka yüzde e, modelimi gördüğüm gibi örüyorum. İlmeklerimi ne görüyorsam onu örüyorum. Bütün arka yüzlerde bu dahil arkadaşlar, her arka yüze geldiğimizde aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. iki ters, iki düz beş ters olarak öreceğiz. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim ve örneğimi burada kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada beş tane düzüm var. beş düzün ilk düz ilmeğini örüyorum. Şimdi burada önümdeki üç ilmeği arkadaşlar keseceğim. Kesme yapıp içinden tekrar artırma yapacağım. Öncelikle bir düz ilmeğimi ördüm. Bir ilmeği bırakıyorum. Buradaki hemen ikinci ilmeğimi alıp başa geçiriyorum. Bunların yerini değiştiriyorum. Başa geçirdikten sonra bu üç ilmeği, bakın üç ilmeği şişime geçirdim. Buradan tekrar üç tane, hem bu üçünü kesip içinden de üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, ikinciyi doladım. Üçüncüyü tekrar içinden çıkarttım. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım. Burada kalan kenarda bir ilmeğimi de ördüm. Tekrar beş ilmeğim burada sabit. Arada iki tane tersimi ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İkinci örneğime geldim. Önce bir tane düzümü örüyorum. Birinci ilmeği bırakıp ikinci ilmeği alıp birinci ilmekle yerlerini değiştiriyorum. Başa aldım ikinci ilmeği ve bakın bir, iki, bu üç ilmeğimi şişime geçirdim. İçinden bir ilmek çıkarttım. Bir tane doladım, iki, bir ilmek daha çıkarttım, üç. üç ilmekten tekrar üç ilmek çıkartmış oldum. Burada kenarda bir tane de düz ilmeğim var. Onu da ördüm. Kenar ilmeklerimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzde bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzdeyim. Arka yüzde dediğim gibi e, ne görürsek onu örüyoruz. İki tane düzüm var. Kenar ilmeğimden sonra beş tane tersim var.
iki düz, beş ters. İlmeklerimizi arka yüzde, dördüncü sıra arka yüzde gördüğümüz gibi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ördüm yine. Şimdi burada arkadaşlar modelime tekrardan geldim. Şimdi burada yer değiştirme yapacağım yine. Birinci ilmeğimi bırakıyorum. Birinci ilmeğimle ikinci ilmeğimin yerini değiştirdim ve bunu düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar burada yer değiştireceğim. Dördüncü ile beşinciyi. Beşinciyi öne aldım, düz ördüm. Dördüncüyü de tekrar düz ördüm. Bu şekilde sıramı tamamladım. Arada iki tane tersimi ördüm. Tekrar ikinci örneğimi kuruyorum. Birinci örneğim ilmeğim duruyor. İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Düz ördüm. Tekrar düz ördüm. Tekrar düz ördüm. Şimdi son iki ilmeğimin de yerlerini değiştiriyorum. Düz ördüm. Tekrar düz ördüm. Yine beş ilmeğimi düz şekilde yerlerini değiştirerek ördüm. Kenarda iki tane tersimi de örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı beşinci sıra ön yüzde sıramı tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Modelimiz üst üste kurulunca kendini gösterecek olan bir örnek, bir model. altıncı sıra arka yüzde de ördük ve altı sıradan oluşan örneğimizi burada aslında tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir örneğimizi kurduk. Şimdi bir örnek daha kuracağız. Baştan tekrar baştan alıyoruz. Hemen hızlıca bakın. İki tersimi ördüm. Zemin oluşturduğumuz gibi bakın bu sırayı düz geçiyorum. İlk başta ne yapmıştık? Bir zemin oluşturmuştuk. İki ters beş düz olarak örmüştük. Tekrar aynı şekilde iki ters beş tane düz olarak birinci sıradan başlamış oluyoruz. Dediğim gibi üst üste kurulunca kendini gösteren bir örnek olduğu için devamında örünce anlayacağız. Güzelliği o zaman ortaya çıkacak arkadaşlar. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Ön yüze geldiğimde bakın tekrardan örneğimi kuruyorum burada. Kenar ilmeğimi aldım, iki tane tersimi ördüm. Öncelikle bir düzümü örüyorum. Birinci ilmeği bırakıp ikinci ilmeği başa geçiriyorum. Birinci ilmekle bakın ikinci ilmeğin yerini değiştirdim ve bu üç ilmeğin ortadaki üç ilmeğin içinden tekrar üç ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir tane daha düzüm kaldı, onu da örüyorum. Örneğimi burada kurdum. Tekrar arada iki tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Ortadaki ilmeklerin ortadaki ilmeğimizi başa aldım. Baştakiyle yerini değiştirdim. Ve burada üç ilmeğin içinden tekrar üç ilmek çıkarttım. Bir tane de düz ördüm. Kenarda iki tane tersimi örüp kenar ilmeğimi de örüp yine sıramı tamamladım. Arka yüzde yine beş ters iki düz, hep aynı, hiç değişmiyor. Örneğimiz bitene kadar aynı şekilde devam edecek arka yüzümüz. Tekrar ön yüze geldiğimde şimdi modelimiz ortaya çıkacak arkadaşlar. Kendini belli edecek. İki tane tersimi ördüm hemen. Bakın birinci ilmekle ikinci ilmeğin hemen yerlerini değiştiriyorum. Başa aldım. İkisini de düz ördüm. Ortadakini de düz örüyorum. Sondaki iki ilmeğe gelince sondaki iki ilmeğin de yerini değiştirip hemen yine bunları da düz şekilde örüp örneğimi tamamladım. İki tane ters ördüm. Yine baştakiyle yandaki ikinci ilmeğin yerini değiştirdim, düz ördüm. Ortadakini de düz ördüm. Burada da yine sondaki iki ilmeğin de yerini değiştirip ikisini de düz ördüm. Kenar ilmeklerimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde de son sıramızı örelim. İlmeğin örneğimizi ikinci kez kurmuş olacağız burada.
Orta kalınlıktaki iple de gördüğünüz gibi gayet güzel durdu arkadaşlar. Hem gelin yeleği olabilir, hem anne yeleği, günlük yelek olarak örebilirsiniz. <coughs> Özür dilerim. Ee, bebek örgülerine de çok yakışacağını düşünüyorum. Hatta erkek örgülerinde bile çok hoş, çok güzel duracak bir örnek diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bakın bu şekilde üst üste kurunca kendini gösteren bir örnek. Tek dezavantajı arkadaşlarım, aralarda iki ters olduğu için hafiften kendini biraz topluyor. Yoksa hiçbir şey olmayan gayet çok güzel, çok şık duran bir örnek. İnşallah sizler de örneğimi beğenmişsinizdir. Bakın bu iple de gerçekten gayet güzel, şık durdu, hoş durdu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Fikir Sepeti örgüyle kalın arkadaşlar.